Sendeyiz canım.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Yemek yediniz sanırım.
Evet.
Bir toplantı yemeği miydi?
Aynen, bir türlü çalışamadığım yönetmenimle bir toplantı yemeğiydi. İnşallah çalışacağız bakalım. Onun birkaç projesi var, onları konuştuk.
Geçtiğimiz hafta da bir hastanedeydiniz. Teyzenizdi sanırım.
Evet, annemin çok çocukluk arkadaşı, benim de teyzem gibi. İyi şu an. Çok şükür. Çıkardık hastaneden. İyiyiz.
Neler yapıyorsunuz bunun dışında peki?
İyi, dizi var, sabah setim var.
Evet.
Yemeğimi yedim, kalktım, şimdi setime gideceğim.
Seti soralım, nasıl geçiyor?
Güzel gidiyor, çok keyifliyiz. Her şey çok yolunda. Günümüz değişti ama seyirci bizi bırakmamış sağ olsun. Aynen, gayet iyi gidiyoruz.
Dijital projeleri takip etme şansınız oluyor mu?
Oluyor illaki, yani hepimiz bakıyoruz ne iş yapıldı diye.
Evet.
Var, güzel işler de var.
Son zamanlarda sansürsüz sahneler, oyuncuların, özellikle kadın oyuncuların yer aldığı sansürsüz sahneler çok konuşuluyor. Siz takip ediyor musunuz? En son Hafsa Nur Hanım'ındı galiba bir sahnesi vardı.
Ediyorum, çok okey bence. Yani bizim işimiz oyunculuk çünkü.
Evet.
Normal hayatımızda, günlük hayatımızda insanlar ne yaşıyorsa biz de onu yansıtıyoruz zaten. Hepsi hayatımızın bir parçası. Ve çok da gurur duyuyorum hepsiyle yani. Gerçekten yürekten yapıyorlar bu işi. Hiçbir tabuları olmadan. O yüzden de umarım her zaman böyle devam eder diye düşünüyorum.
Peki size gelen teklifler arasında bu tarz sahneler olduğu için reddettiğiniz oldu mu? Bazı oyuncular çünkü reddediyormuş.
Ben oyuncuyum. Hani eğer senaryo içime siniyorsa ve o karakter içime siniyorsa tabii ki her şeyi yaparım. Bu biraz hikayeyle, yönetmeniyle, hani her şeyiyle alakalı bir şey. Çok bütün bir şey çünkü bu. Eğer içime sindiyse ve ona hizmet ediyorsa tabii ki her sahnede oynarım. Yani öyle bir tabum yok benim bu konuda.
Peki bugüne kadar yer aldığınız projeler arasında olmasam da olurdu dediğiniz var mı?
Hiç yok ya.
Yok mu?
Çok seçiciyiz biz o konuda ve hep çok içime sinen işlerde oldum. Yani 11. senem artık sektörde.
Hı hı.
Geçmişe dönüp baktığımda hepsiyle çok böyle övünüp gurur duyduğum. Herkesin böyle siz buradaydınız, buradaydınız falan dedi. Yani bir şekilde insanların hafızasına kazınmış işler yapmışız. O yüzden çok mutluyum ben.
Peki son olarak aşk hayatını sormak istiyorum.
İyi gidiyor, yolunda her şey.
Klasik sorulur ya, bir evlilik düşüncesi var mıdır?
Bakalım, bekliyorum şu an.
Teklif.
<laughs> Bekliyorum.
Peki var mı hayalinizde bir teklif?
<laughs>
Buradan da söylemiş oluruz.
Hayalimde yok bir şey. Onu karşı tarafa bırakıyoruz. Bakalım, tez vakitte bekliyorum inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Tez vakitte. <laughs> Bu da ona mesaj olsun.
Tamamdır. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
<laughs> İyi geceler diliyorum.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Çok sağ olun.